GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde özellikle Yunanistan'ın var olduğunu ifade edebiliriz. İlk iki turda Yunan parlamentosu devlet başkanı seçimi için gerekli oy çoğunluğuna ulaşamamıştı. Bugün gerçekleştirilen yine seçimlerde 180 tane oy alması gerekiyordu parlamenterlerden Cumhurbaşkanı adayının. Bunun bugün de gerçekleşmediğini gördük ve daha sonrasındaysa bundan sonraki sürece ilişkin beklentilerle birlikte piyasalarda fiyat hareketlerinin gerçekleştiğini ifade edebiliriz. Daha önceki ilk iki seçimde yine sağlanamamıştı çoğunluk. Üçüncü seçimde bugün de sağlanamamasıyla birlikte artık yasalar gereği ülkenin genel seçimlere gitmesi gerekiyor. 10 gün içerisinde hükümetin erken seçim çağrısı yapması gerekiyor. Seçim çağrısı yapıldıktan sonra da yaklaşık 20 gün içerisinde genel seçimlerin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanını seçemediği için Yunan parlamentosu. Olası seçim tarihlerine baktığımızda ise 25 Ocak ve 1 Şubat tarihlerinin öne çıktığını görüyoruz. Yapılan açıklamalar da tabii ki Yunanistan seçimlerinden sonra öne çıktı diyebiliriz, piyasalarda basında yer aldı. Özellikle Syriza Partisi'nin ki seçimlerden eğer güçlü çıkması halinde Avrupa Birliği'nden Yunanistan'ı uzaklaştıracağı yönünde kaygılar taşınıyor. Birkaç gün içerisinde kemer sıkma anlaşmaları geçmişte kalacak şeklinde bir açıklama yaptı. Almanya hükümet sözcüsünün yaptığı açıklamada ise Yunanistan'daki gelişmeleri yakından izliyoruz şeklinde bir değerlendirmede bulunduğunu gördük. Yunanistan Başbakanı kimsenin Yunanistan'ın Avrupa Birliği içerisindeki statüsünü sorgulamasına izin vermeyeceğiz, yerini sorgulamasına izin vermeyeceğiz şeklinde açıklamalar yaptığını gördük. Ve aynı zamanda yeniden Yunan halkı ülkenin yeniden krize ilerlemesine izin vermeyecektir şeklinde seçimlerden de güçlü çıkacakları yönünde mesajlar vererek bir değerlendirme yaptığını görüyoruz. Genel çerçevede baktığımızda piyasaların gündeminde özellikle Yunanistan'ın yer aldığını ifade edebiliriz. Bunun yanında yılın sonuna artık tabii ki yaklaşıyoruz. Yeni yıla hazırlık yapıyor piyasalar. Bu paralelde de özellikle ekonomi takviminde de veri akışının yoğun olmadığını ifade edebiliriz. Avrupa seansı öncesinde Asya'daki gelişmeleri değerlendirdiğimizde genelde pozitif rakamlar gördük. Özellikle ABD piyasalarının genelde pozitif bir kapanış yapmasıyla birlikte geride kalan hafta bunun etkilerinin hissedildiğini görmüştük. Sadece Japonya dışında pozitif rakamlar gördüğümüzü söyleyebiliriz. Japonya'da ise bir kişinin Ebola virüsü nedeniyle teste tabi tutulduğu şeklindeki haberler negatif etkiledi endeksi ve bunun da gün içerisinde varlık fiyatları üzerinde etkili olduğunu gördük. Nikkei endeksi günü negatif tarafta tamamlamıştı. Yen'de de endişelerle birlikte değer kazanımları görmüştük. Dolar yen paritesinde aşağı yönlü hareketler dikkat çekmişti. Fakat daha sonra gün içerisinde yapılan testin sonuçlarının negatif çıktığının belirtildiğinde altın çizmekte fayda var. Bunun yanında ABD borsalarına baktığımızda ise düşük bir işlem hacmiyle tabii ki yılın sonuna yaklaşıldığı için açılış gerçekleşmesi bekleniyor. Fakat vadeli endekslere baktığımızda ise negatif tarafta rakamlar gördüğümüzü ifade edebiliriz. Burada da Yunanistan'ın Avrupa tarafında ve Euro bölgesi için getirdiği belirsizliğin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yeni bir seçimle birlikte Syriza Partisi oylarını arttıracak mı? Yunanistan Avrupa Birliği'nden uzaklaşacak mı gibi birçok sorunun cevabı tabii ki bir belirsizlik ortamı içerisinde sorulmaya devam edilecek ve 25 Ocak 1 Şubat tarihine kadar da tarihlerine kadar da olası seçim tarihlerine kadar bu belirsizlik sürebilir. Bu baskı yaratabilir Avrupalı varlıklar üzerinde diyebiliriz. Bunun yanında varlık fiyatlarındaki değişimlere baktığımızda ayrıca Güney Afrika randı, ruble, Rus rublesi ve Türk lirasının genel çerçevede dolar karşısında değer kaybı içerisinde olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle BIST'in güne negatif açılış gerçekleştirmesiyle birlikte Türk lirasındaki kayıplar birazcık daha arttı. Bunun yanında yine rublede de kayıpların öne çıktığını görüyoruz. Rus ekonomisi 5 yıldır ilk kez %0.5'lik bir küçülme kaydetmiş oldu. Bu rakam sonrasında Rus varlıklarında da baskının sürdüğünü görüyoruz ve Rus rublesi de yine dolar karşısında güne negatif tarafta başlayan para birimleri arasında diyebiliriz. Yunanistan seçimlerinin sonuçlanmasının ardından Euro'da kayıplar izlendiğini gördük. Onun öncesinde ise yukarı yönlü hareketler Euro dolar paritesinde özellikle dikkat çekmişti. Petrol tarafında bir miktar yükseliş izlediğimizi görmüştük haftanın açılışıyla birlikte. Burada özellikle Libya'daki arzın azalacağı yönündeki beklentiler ve spekülasyonlar etkili olmuştu. Bu yükseliş sonrasında daha sakin fiyat değişimleri gördüğümüzü söyleyebiliriz petrol tarafında, özellikle ABD ham petrolünü değerlendirdiğimizde. Günün devamını incelediğimizde Yunanistan seçimlerinden çıkan sonuçların piyasaya yansıması, ABD piyasalarının bunları nasıl fiyatlayacağına ilişkin varlık fiyatlarındaki değişimleri izlemeyi sürdüreceğiz. Ekonomik takvim veri akışı açısından baktığımızda ise önemli bir veri akışının bulunmadığını söyleyebiliriz. Sadece ABD'den saat 17.30'da Dallas Merkez Bankası İthalat Aktivite Endeksi şeklinde bir rakam gelecek ama önem derecesinin çok yüksek olmadığını söylemekte fayda var. Genel çerçevede haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde bu şekilde bir özet gerçekleştirebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.